Selam herkese. Bugün sizlerle beraber Clash Royale oynayacağım. Bugün rastgele bir klana girdim. Ee, ve klan savaşını yaptım. yedi x diye bir modumuz var. Çok severim. Bayılırım. Ufaktan şunları bir oynayalım. Yavaş yavaş. Tabii kazanmak da var, kaybetmek de var ama kazanmaya çalışalım diyelim o zaman. Bu arada hafif bir rahatsızlığım var. Sesten dolayı kusura bakmayın. Elimden geldiği kadar yapmaya çalışacağım. Sizlerin destekleriyle bu yolda devam etmeye çalışacağım inşallah. Abi buna düşmeyeceğiz. Oğlum neredesin lan? Abi şaka gibi. En son kart. At şuraya. At şuraya. Ha, at şuraya. At baba. At baba. At baba. Ha. At babacığım. Gönder babacığım. Tamam, mükemmel. Bak. Ne hiç elleşmeden bile bak. Bunlar on seviye diyor ki oğlum oğlum. Bas. Tamam, vermesi değil. Burası da bitti. Ya bitirelim. Hadi. Tamam, orası. Çok güzel. Onu da bununla bitirelim. O da artık yavaştan onu bırakır. Niyetini Kendine bayıldım. Ve hala bırakmıyor. Bırakmıyor. Bayıldım. Yemiş Omega beş. Baba kim var kim var? Vay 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 vay. Hoş geldin. Neyse kuleme dokunabildi yani, öyle düşün. Pardon. İlk maç rahat bir şekilde yendik. Tabii ki zor, saçma bir destek ya hepsi. Peki birinci güzel. Yeni rakibimiz de geldi. Bir. Ben bir olmuş başta. Şöyle. Rastgele ilerletmeye başlayalım. Çok güzel. Bayılırım ya. Oh, çok güzel. Hadi hadi. Hem de evet. Hiç düşünmüyorum daha.
Ya işte bu kadar basit. Hani bir olsa büyük olur. Al abi. Al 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 al. Hop şöyle biz. Hop. Tamam. Bak ben ne yapacağım. Yani. Yani basitsiniz. Basitsiniz. Hadi. Niye vurdun lan? Mükemmel be. Var mı öyle bir defans be? Var mı böyle bir defans? Tabii ki de o defans. Bir de bunda çok düşünemiyorsun. Görüyorsun sadece yani şans yapıyorum. Oradan güzel. Gel abi gel. Tamam, mükemmel. Abi gir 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 gir. Tamam, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hop. Hop, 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 hop. Yeah. Gel abi. Ha, ne lan? Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Gel bakalım. Gel. Gel. Bu kadar basit. Yani. Nasıl Gel abi, gel gel. Benim için sıkıntı yok abi size. Gel gel gel. Bu kadar basit. Ya böyle abi siz bu kadar basit işte. Hah, gördün mü? Gördün mü şu an?
Attık. Hadi lan son anda verdi. Hemen sikim. Yani bunu da yok, sadece sadece savaş. Sadece savaş. Al al. Sıfır sıfır. Ha. Oraya artık ben ya artık ne ne
Oh.
olabilir mi? Yani. Vur abi, vur abi, vur abi, vur abi, vur. Abi.
Anlatalım abi, anlatalım. Hadi abi. Hadi abi, hadi abi. Yapma be. Neyse, güzel güzel güzel. Birinci maçı ve son maçı güzellikle kazandık. Üçüncü maçı kıl payı kaçırdık. <coughs> Pardon. Yani biraz daha güzel oynayabilirim. Kesinlikle oynayabilirim bu arada ama bu kanalımın da vermiş olduğu bir şey var. Kafam kalkmıyor şu an. Yani çok az değil ama videosuz kalmasın dedim. Daha ben Clash Royale'den sonra e, Mobile Legends'e çevirdim. Öyle. Şimdi şunları da bir toplayalım. Ver ve kaç tane çıkmış lan bundan? Bunu da sevmiyorum. Çok gereksiz. Boş boş şeyler veriyor. Yanlışlıkla açtım. <laughs> Neymiş acaba diye siz de görürsünüz. Ağzına bak. Bu yani tamam kardeşim, tamam sen tamam. Aslanım tamam, senden çıkamıyoruz mu? Tamam lo. Aa. Ee, tamam kardeşim. Oğlum kaç tane verdin ya, yeter lan. Abicim sen kaç tane vereceksin bize? <laughs> Oh. Şükürler olsun. Abi bak bunda bir tane versin. O da beş yıldız bak. Al bunu aç. <laughs> beş yıldız bak. Bu ne? Şey, e, ne onlar? Kartların kahraman parçası aynen. Bunlara gerek yok. Evet, alırsınız bunları alırım. Ver abi sen ver. Tamam. Olmuş. Kullanırız abi. Bak abi şunlar hep şey yarar. Abi ki ben daha hiç ürünü falan göndermedim yani. Şimdi baksana ya daha sıfır başladı mısın? Elinde bir şey yok abi. Ha, tamam ya dursun. Yani bak şunu her şeyi altın göndermiş. Oyun tamamen artık tuzak. Para tuzağından başka bir şey olmadı. Bu. Ne kalmış? Başka da bir şey yok zaten. Gümüş var. Daha sonra detaylı bir açılım isterseniz eğer detaylı bir açılım yaparım zaten. Gençler ondan yana bir sıkıntınız yok. Ana deste bu şekilde. Ee, yani ana desteden de şey yapabiliyoruz. Daha mesela bak bunu yükseltmedim. Mesela nasıl yükseltmedim? Hemen bakalım. Var mı? Yok. Var.
Nasıl kazandım? Nasıl oynadım? Mesela gördüm. Abi ne diyor? Bak altıda altı kullananların iki tanesi almış. Gerek yok. Şu an bunu kullanmıyorum. Neden? İleride nasıl bir yol çizeriz, nasıl bir deste çizeriz ona göre öyle bir şey yapacağım. Neyse bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Bu tarz videoların daha fazla gelmesi için beğenip abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar. Bay bay.